Merhabalar. Şu anda roketimizin aviyonik sistemindeki GPS ve telemetri testlerini yapmaktayız. Arkadaşımız sokağın başında aviyonik devremizle bizi beklemektedir. Biz de yer kontrol istasyonumuzdan onun konumunu anlık olarak almaktayız. Şimdi konumumuzu arkadaşımıza mesaj atacağız ve daha sonrasında onun yanına gidip konumumuzun doğru olup olmadığını tespit edeceğiz.
Görür müsün?
Konumumuzu arkadaşımıza mesaj attık. Şimdi yanına gidiyoruz.
Gönderdik. Hı hı.
Arkadaşımız bizi ileride beklemekte. Aynı anda telemetri testimizi de yapmaktayız. Telemetrimiz de bağlı, kablosuz olarak haberleşmekteyiz. Ve halen daha GPS konumumuz gördüğünüz gibi görünmekte. Arkadaşımız da orada. Yanına gittiğimiz zaman GPS bilgilerini karşılaştıracağız. Evet, arkadaşımızın yanına geldik. Gördüğünüz gibi şuraya gösterirsek şurada GPS konumumuz görünmektedir.
Hı hı.
Kontrol ediyoruz. Ekrandaki enlem koordinatımız 40.765 817. Bizde de 40.765 82. Boylamamız 29.9187. Burada da 29.91821. Gördüğünüz gibi 5 uydu çekmesine rağmen konum, GPS ve telemetri testlerimiz başarıyla sonuçlanmıştır. Teşekkürler.